Berxwedan jiyan e, kayyum talan e, berxwedan jiyan e.
Bu kurum halkımızın kurumudur, kayyumun kurumu değildir. Halkımız mutlaka en acı şekilde sandıkta, hukuki yollar önünde bu kayyumlara da, kayyum olayını yaratanlara da sandıkta dersini verecektir. Biz onurlu bir şekilde geldik, onurlu bir şekilde de gidiyoruz. Ama gasp edilen şeye kayyum gelip nasıl oturacak, bu halka nasıl cevap verecek, nasıl bu halkın temsilcisi olacak, ona da şaşıyor.
Kayyum gasptır, kayyum talandır, kayyum hırsızlıktır. Kayyum halkların iradesine atanmış bu ülkenin en kanunsuz, en hukuksuz, en iradesiz biçimidir, zavallılıktır. Her zaman buradayız, halkımızla birlikteyiz. Asla da bu hukuksuzluğu kabul etmeyeceğiz. Kayyum talan e, kayyum dizî ye.
Kayyum talan e, berxwedan jiyan e. Kayyum talan e, berxwedan jiyan e.
Bir düşünce asla böyle bir şey yapmazdı. Bu halkı düşünmek değildir. Halkın iradesini hiçe saymaktır.
Kayyum
talan e, berxwedan jiyan e.
Araçları alalım mı?